BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz düşük sermayeli, lotu az olan, piyasada lotu az olan hisseleri nasıl bulabiliriz? Bunlara bakacağız. Bu konu hakkında çok fazla fikirler dolaşıyor. Bu konu hakkında çok fazla doğru olmayan fikirler dolaşıyor diyebilirim. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şimdi FinTables üzerinden sizlerle birlikte arkadaşlar. Hatta burada ben ana sayfaya geleyim arkadaşlar. Burası FinTables'ın ana sayfası arkadaşlar. Buradan burayı da açarsam daha iyi görebilirsiniz. Hisseleri geliyoruz. Hisseleri geldiğimiz zaman tüm filtreler var. Burayı kapatabiliriz. Hatta sizler için tüm filtreleri buradan açayım. Fiili dolaşım pay adetine geldiğimiz zaman arkadaşlar. Burada şu anlık ben bu videoyu neden çekiyorum? Buna gelecek olursak son piyasanın açıldığı son 2-3 güne bakacak olursak arkadaşlar, lotu az olan, yani hacmi az olan hisselerde daha çok oynaklık, daha çok yükselmeler görüyoruz. Bu taraf doğru biraz daha kaydığımızı düşünüyorum bu nedenle. Çünkü burada baktığımız zaman birçok hisse, yani ben böyle göstereyim arkadaşlar. Ortalama 30 tane arkadaşlar bugün tavan olarak kapatan hisselerimiz var. 30 adet bugün tavan olarak kapatan hisselerimiz var. Yani bunlara geldiğimiz zaman hacimlere baktığımız zaman 13 milyon, 397 milyon, 65 milyon, 18 milyon, 246 milyon, 58 milyon, 29 milyon, 51 milyon, 17 milyon. Yani burada 713 milyonluk bist 100 hissesi var arkadaşlar. Burada Işıklar Enerji ve Yapı Holding'i var. Onun haricinde baktığımız zaman Ditaş diye bir hisse var. 18 milyonluk bir hacmi var bugün. Burada ayrıyeten Çimentaş var. İzmir Çimento Fabrikaları, Çim Beton bu da yanlış değilsem. Aynı şekilde ikisi de iştirak olan bir şirket olduğunu söyleyebilirim. 8 milyonluk bir hacmi var. Bu nedenle daha çok yan tahtalara, lotu az olan, hacmi az olan hisselere kaydığını söyleyebilirim. Ya baktığım üzere şu anlık piyasada dolaşım adeti 253 milyonluk bir adeti var burada arkadaşlar. Avot diye bir kurutulmuş gıda ve tarım ürünleri diye bir hisse var. Fiyatı 2.86 ve bugün tavan olarak %10 olarak güzel bir yükseliş sağlamış diyebilirim. Ama piyasada hacmine baktığımız zaman 40 milyonluk bir hacim var. Bunlardan dolayı böyle bir video çekmek istedim. Çünkü hacmi az olan hisselerde, yani hacmi az olarak tavan olarak giden hisseler daha çok bu aralar daha çok bu tarafa daha kayıldığını söyleyebilirim. Şimdilik baktığımız zaman işte ikinci sırada Çim Beton var. Piyasada dolaşım adeti 877 bin tane lotu bulunuyor. Bu ne demek? Bunun düşük sermayeli olduğunu söyleyebilirim. Burada ben risklerden de bahsediyorum arkadaşlar. Yani Çim Beton'u ben buradan açayım sizlere.
Yani burada son 5 yıllığa geldiğimiz zaman arkadaşlar, yani buradan Eylül ayına bakalım. 2023 Eylül ayında 805 TL'leri görmüş arkadaşlar. Buradan da ortalama 4000'lere falan çıkmış arkadaşlar. 28 Şubat 2024'te arkadaşlar. Yani 4000'leri falan görmüş. Bu kadar hızlı hareket eden bir şirketler, çünkü piyasada lotları çok az, lotları çok az olduğu gibi çok oynak bir hisseler olduğunu da söyleyebilirim. Şu an geldi fiyat mesela 2695 TL. Bu hisseleri tabi deneyebilirsiniz. Deneyemezsiniz demiyorum ama benim YouTube'da arkadaşlar burada da gösterdiğim gibi oynatma listelerinde birçok düşük sermayeli hisseleri bulabilirsiniz. Ben buradan sizlere gösteririm arkadaşlar. Bakın burada birçok hisseleri görebilirsiniz. Buradan ben düzenle söyleyeyim arkadaşlar. Hatta buradan direkt açayım arkadaşlar. Buraya baktığım üzere birçok şirketleri, birçok hisseleri görebilirsiniz düşük sermayeli ve ben bu videoların hepsinde uyarılarda bulunmuşum. Uyarılarımı sürekli yaptığımı söyleyebilirim. Çünkü bu hisselerin çok volatil, çok hızlı bir şekilde yükselip çok hızlı bir şekilde düştüklerini birçok videomda anlatmışım. İstediğiniz hisseyi buradan girip bakabilirsiniz. Birçoğu bulunduğunu düşünüyorum. Bulunmadığı bir hisse varsa onu da yorumlara yazarsanız arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik tekrardan konumuza dönecek olursak burada arkadaşlar dediğim gibi tüm filtreleri yaptığımız zaman fiili dolaşım pay adeti olarak burada en yüksek kaç yapalım mesela? En yüksek hacime gelelim aslında. Hacmi yapalım. Fiili dolaşım para adeti de kalsın. Ayrıyeten hacmi açalım arkadaşlar. En yüksek burada bir 750 milyon yapalım arkadaşlar. Daha sağlıklı olsun. Bir tane daha sıfır koymam gerekiyor. Böyle daha sağlıklı olur arkadaşlar. Yani 750 milyonluk bir hacmi olan şirketleri açtım ben burada. Günlük hacim, al sat olarak günlük hacim olarak belirtilen şirketleri açtım. En fazla 750 milyonu aldım. Yani buraya baktığım zaman birçok şirketleri, birçok hisseleri burada görebilirsiniz. Hatta ben fiili dolaşım oranı, pay oranı da düşürmek istiyorum. Hatta ben buradan direkt arkadaşlar hacmi de sileyim buradan arkadaşlar. Direkt fiili dolaşım pay adetini yazayım. Bir dakika. Burada bir 25 milyonluk pay adetimiz olsun arkadaşlar.
2,5 milyon olmuş. Bunu 25 milyon yapalım. 25 milyon pay adetine geldiğimiz zaman 141 tane hisse geliyor arkadaşlar. Yani baktığımız zaman Türk Traktör'ün bile 24 milyonluk bir piyasada pay adeti bulunuyor. Ama baktığımız zaman Türk Traktör'ün fiyatı çok fazla olduğundan dolayı bu tarafa yönelmiyor. Daha çok yan tahtalara gittiğini söylediğim için daha çok yan tahtalarda kalmıyor arkadaşlar. Baktığınız üzere yine çim beton, çim beton ve çimentaş geldi arkadaşlar. Onun haricinde senkron geldi arkadaşlar. Kafein var burada. Yaprak var. Sönme var arkadaşlar. Burada bak ambalaj var. Yani değişik değişik hisseleri burada birçoğunu görebilirsiniz. Yonga mobilya var. Derin mont var. Oyayo var arkadaşlar. Yani baktığımız zaman bu Oyayo üzerinden bana çok hisse analizi geliyor. Bu aralar bu Oyayo'ya bir şeyler oluyor diyebilirim. Çünkü baktığım zaman benim tarafımda birçok tarafta Oyayo'ya bir analiz yapılmamı isteniyor. Ben tekrardan buradan fili dolaşım pay ve hacimleri silmek istiyorum. Hatta burası açık kalsın. Bunu da kapatalım. Burada baktığım üzere yani diyebilirim ki birçok hissenin burada daha çok hacimleri düşük olan yan tahtalara geldiğini söyleyebilirim. Ama burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar çok hızlı hareketler ediyor. Ben burada piyasa çarpanlarına baktığım zaman yani burada ben FK'yı alayım. PD bölü DD'yi almak istiyorum. Bunları aldığım zaman yani bakın burada birçok hissenin FK'sı hesaplanmıyor bile. O kadar ki yüksek arkadaşlar. Çimen taş vardı. Aynen çimentoş, çim beton üstteki oluyor. O da çimentaş. Çimentoş'un FK'sı 38'lerde arkadaşlar. Yani çim betonun da FK'sına baktığımız zaman çim beton PD bölü DD'sine baktığımız zaman 9.08'lerde. Ditaş var, hesaplanmıyor. PD bölü DD'si 5.46'larda. Yani burada baktığımız zaman düşük FK oranlarda bulabiliriz ama Oba makarnaya baktığımız zaman bist 100 şirketidir kendisi. Ama FK'sı 92'lere kadar çıkmış. Burada Birko Birleşik Koyunluklar Mensuat Ticareti hiç duymadığım bir şirket arkadaşlar. 69 FK'dan işlem görüyor. PD bölü DD'si 1.24. Onun haricine baktığımız zaman yani burada ortalama 15 tavan yapmış 15 tane şirketin arkadaşlar sadece 4-6 tanesinin FK'sı bulunuyor. Bunlardan bir tek arkadaşlar bu FK'sı düşük olduğunu söyleyebilirim. Bu şirkete de bakmak lazım. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı fiili dolaşımı pay adeti arkadaşlar bir 417 milyon kadar bir pay adeti bulunuyor. Onun haricinde yaprak var arkadaşlar. Dagi var. Dagi bu aralar çok fazla yükseliyor. Bu Dagi Game, diğeri Dagi Holding'de yanlış değilsem. Yaprak süt var burada, FK'sı 200'lere kadar çıkmış arkadaşlar. Sönme var 53'lerde FK'sı. Yani bu şirketlere alım yapmayın. Alım kötüdür. Bu şirketler risklidir. Bunları sürekli anlatıyorum. Alım yapıyorsunuz, sizin canınızı yakmayacak bir parayla alım yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü baktığım zaman şirketler çok oynak. Ben burada bir sürü şirketin yani Teknik analizini açtığım zaman bir sürü şirketin nasıl yükseldiğini, nasıl düştüğünü sizlere gösterebilirim. Mesela Marshall var burada. Fiili pay adet arkadaşlar 700 bin sadece pay adeti var. Ben bunun bir analizini de çekmiştim yanlış değilsem. Bunu da kanalda bulabilirsiniz. Yani baktığımız zaman son 5 yılı açtığımız zaman arkadaşlar sadece 22 Eylül 2023'te 653 TL iken yani buradan 3000 TL'lere kadar çıkmıştı yanlış değilsem. Ben burada hatta teknik analize açtığım zaman daha detaylı görebiliriz. Dediğim gibi ben bunun bir analizini yapmıştım. Yani baktığımız zaman burayı hemen küçülteyim. Buradan arkadaşlar yani buradan 12 Ekim 2023'te arkadaşlar fiyatı 700'lerdeyken 2023 bitmeden, hatta Ekim bitmeden arkadaşlar fiyatı 3000'lere kadar çıkıyor. Bu şirketlerin bu kadar hızlı hareket etmesi iyi bir şey değil. Bu kadar bir hisse bu kadar hızlı bir şekilde hareket edemez. Hatta en son yorumlarda bir tane arkadaşımız bunun için çok büyük isyanlar etmişti. Doğru bir isyandı ama baktığımız zaman bizim insanımız daha çok hızlıca para kazanabilecek, hızlıca paralarını katlayabilecekleri hisselerden taraf olmak istiyor ve finansal okuryazarlık, ben o arkadaşımıza demiştim. Finansal okuryazarlık az olduğundan dolayı daha çok tavsiye üzerine, daha çok heyecan üzerine bir hisse %10 gittiyse hemen bu hisseye kapışıyorlar veya %20 gittiyse hemen almaya devam ediyorlar. Sürekli bir alıcı var, sürekli bir alıcı olduğundan dolayı hisse başına alıp gidiyor. Zaten bu tür hisselerin piyasada lotu az olan hisselerin daha çok tahta yapıcısı olduğunu söyleyebilirim. Yani Çim Beton'un burada 877 bin adet bir piyasada lotu bulunuyor. Onun haricinde Marshall'a baktığımızda 700 bin adet arkadaşlar. Burada bir hissemiz daha var. Senkron Güvenlik ve İletişim Sistemleri. Bunda 7 milyon kadar piyasada lotu var. Çimentaş'ın arkadaşlar 2 milyon, aynı şekilde Çimbeton'un iştirak olduğunu hatırlıyorum yanlış değilsem. 2 milyon kadar bir lotu var piyasada. Onun haricinde burada Ersu var, 23 milyon lotu var. Avuhol var, 21 milyon lotu var. Bak ambalajda yanlış değilsem biraz önce baktık. 12 milyon kadar lotu var. Sönme'nin 4 milyon. Yaprağın arkadaşlar 3 milyon 900'lük bir lotu var ve yaprağı en son ben 1000 TL'lerde gördüm diye hatırlıyordum. Çünkü bir zamanlar tavan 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 gidiyordu. 2025'te arkadaşlar fazla uzağa gitmeyelim. Yani 2025 Ocaklarında 943'lere kadar görmüş arkadaşlar. Oradan bir tepki almış ve oradan bir tepki almasıyla birlikte 500'lere kadar düşmüş, hatta 453'lere kadar düşmüş. Yani bu hisse şu anlık 500 TL bir fiyatı var ve şu anlık FK'sı 208'lerde arkadaşlar. Bunun daha önceki piyasa çarpanlarına, yani sadece Ocak ayını aldığımız zaman piyasa çarpanlarına baktığımız zaman en yüksek 341'leri görmüş ve 341'leri görürken bu hisselere alım yapılmış. Alım yapılmaz demiyorum. Bu kendi sizin kararınızdır. Ben burada hiçbir şekilde etkileyemiyorum. Sadece buralarda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Buralarda paranızın Para yatırıyorsanız burada canınız yanmayacağı kadar bir para yatırmanızı tavsiye ederim. Bu tür hisselerde spekülasyon çok fazladır. Bu tür hisselerde oynaklık çok fazladır. Bu tür hisselerde volatilite çok fazladır. Çünkü bu tür hisselerin daha çok bir tahtacısı olduğunu düşünen taraftayım ben. Yani yaprağım burada takas analizine girelim, iş girmemiştim. Baktığımız zaman %34'ü yatırım fonları, %10'u deniz yatırımda arkadaşlar. Yani bu tür hisselerde bu kadar şeylerin, o küçük tahtaların bu kadar yüzdelikleri bu kadar bir kısımda olması iyi değil arkadaşlar. Yani burada Çim betondu. Çim betonun takas analizine girelim arkadaşlar. Yani baktığımız zaman garantiyle iş yatırımda %22 ile %18 arkadaşlar. Ortalama neredeyse %40'ı sadece iki bankada. İki bankada olması iyi değil. Çünkü lotu zaten piyasada az. Bu lotu bir tarafta doğal çoğaldığı zaman, bir tarafta eklendiği zaman bunun daha çok piyasa yapıcısı, tahtacısı olduğu düşünülüyor ve öyle de olduğunu ben de düşünüyorum şayet. Çünkü baktığımız zaman hisse istenilen zamanda gidiyor, hiçbir şey yokken gidiyor. Hisse bilanço mesela iyi açıklıyor ama gitmiyor. Hissede böyle, bu tür hisselerde böyle sıkıntılar var. Yanlış hatırlamıyorsam Kuştur vardı. Hatta ben burada en düşük pay adetini açtığım zaman Kuştur vardı. Dediğim gibi Lidya Yeşil Enerji var, Marshall var, Konya var, Politeknik var, Çim Beton var, Ege Endüstri var, Kent var. Kent stok çok fazla soran arkadaşlar olmuştu. Kent'in bakın şu an FK'sı hesaplanmamış bile. PD bölü DD'si 31'lere çıkmış. Kuştur'a baktığım zaman 346'lara çıkmış. Burada Fiili Doğaç'ın pay adeti olarak az olanları işleyecektik. Çünkü düşük sermayeli, lotu az olan hisselere bakmak istemiştik. Çünkü daha çok yan tahtalara geldiğini söyleyebilirim. Yani Kuştur'un ben 600 TL'lerdeki hareketin 10.000 TL'lere kadar çıktığını biliyorum. Ben bu hisselere yatırım yapmıyorum demiyorum. Ben bu hisselere yatırım yaptığım oluyor. Ama nadiren, çünkü umursamadım veya bir yerden umursamadığım bir para gelirse bu hisselere atıyorum, hiç bakmıyorum bile. Böyle kullanmadığım bir portföyde benim 3-4 tane portföyüm var. Kullanmadığım bir portföye atıyorum. Orada kalıyor arkadaşlar. Bir başka videoda ben portföylerimi de sizlere anlatmak isterim. Nasıl bir portföy, nasıl bir yol izlediğimi de anlatmak isterim yani. Onun haricinde birçok hisse var burada. Bakın piyasa lotu az olanlara geldiğimiz zaman yine aynı seviyede arkadaşlar. FK oranı hesaplanmayan çok fazla var ve FK oranlarına baktığımız zaman da çok yüksek olan hisseler var. Burada bir Enge Endüstri var. Burada Lidya Yeşil Enerji var arkadaşlar. FK'sı 28'de. Yani bunların içinde düşük dediklerimiz. Hatta buraya bakın, burada çok ilginç bir şey var. Ama bu üzer Innosa oldu. Pardon, bu Innosa altındaki oldu. Bunun ismi değişti. Baktığımız zaman ise Innosa 28'lerde arkadaşlar.
Yani 300'lerde Eminiş ambalaj vardı yanlış değilsem, aynen. Daha da aşağı inersek arkadaşlar 132'lerde Cosmos var. Yaprak aynı şekilde 200'lere kadar çıkmış. Yani dediğim gibi buralarda çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Buralarda yatırım yaparken biraz daha dikkatli yatırım, biraz daha umursamayacağınız paralarla, her zaman diyorum %5, %10 portföylerle yatırım yapmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü bu hisselerin riskleri çoktur. Yani bu videoda uzun olmasını istemiyorum ama gittikçe uzadığını düşünüyorum. Ya baktığımız zaman birçok hisseler var, birçok lotu düşük hisseler var. Bunları deneyebilirsiniz, deneyemezsiniz demiyorum ama bu hisselere dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü baktığımız zaman hissenizi tüm paranızı yatırırsanız bu hisseye, yani sizlere tekrar bir örnek göstermek isterim. Ben buradan hepsini kaldırayım bir dakika. Yani bu hisseyi buradan değil de buradan almış olalım arkadaşlar. 2600'den almış olalım. 2600'e bir daha çıkmıyor arkadaşlar. Yani buraya geliyor. En son burada çıkmış arkadaşlar. Burada 2700'lere çıkmış. Ve buradan buraya Ekim'den Şubat'a kadar, yani burada artık ortalama 5 ay bir süre var ve aynı fiyata gelmiş ve oradan tepki alıp tekrardan aşağı düşmüş. 1800-1200'lere kadar düşmüş arkadaşlar Marshall'ın. Bu Marshall'ın teknik analizi aynı şekilde baktığımız zaman bir sürü şeyler var. Yani burada bir hisseye tüm paranızı yatırdığınızı düşünseniz 5 ay boyunca bekliyorsunuz, aynı fiyata geliyor. Ya burada küçük yatırımcı bilmediği için direkt satar kaçar, yani ben bunu biliyorum. Çünkü sürekli bunu izliyoruz. Bir bilmediği bir hisseyi alıyor, bilmediği bir şey alıyor. Marshall'ın şirketi kötü demiyorum. Burada sadece tahta yapısı olduğu için bir şekilde ilerliyor. Yani bugün Marshall niye tavan oldu mesela? Bugün ben Marshall'ın tavan olması için bir şey olmasını bekliyorum. Yani burada bir Marshall'ın kötü olmaz. Bir pardon arkadaşlar, tavan olması için bir yeni bir haber gelmesi lazım. Yeni bir kap haberi gelmesi lazım. Yeni bir bilgi gelmesi lazım ki Marshall tavan olsun veya bir şirket tavan olsun. Bu baktığım zaman da en son haber 21 Mart'ta gelmiş arkadaşlar. Devre kesisi uygulanmış. Bu da 21 Mart 10.39'da o siyasi olayların olduğu gün olmuş arkadaşlar. Başka bir şekilde olduğunu göstermiyor zaten. Dediğim gibi bu şirketlerde böyle şeylere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Böyle şeylerde önemli olduğunu da söylüyorum. Tüm paranızla girmeyin. Umursamadığınız bir parayla girin ki canınız fazla yanmasın. Bunun haricinde çok büyük hisselerimiz de var arkadaşlar. Ya ben burada piyasa değeri en büyük hisselere geldiğim zaman baktığım zaman Garanti Türk Hava Yolları, Enka İnşaat, Koç Holding. Bunlar için ayrı bir video oluşturmak isterim. Şu anlık ben sadece buralarda kalmak istiyorum. Dediğim gibi bu şirketlere dikkat edin. Bu şirketleri nasıl bulacağız derseniz arkadaşlar tekrardan sizlere göstereyim. FinTables üzerinden arkadaşlar. Hemen bir üyelik oluşturduktan sonra arkadaşlar buraya gelip burada tüm filtrelere basıp Fili pay edit olarak, yani piyasada lotu kaç tane olsun, kaç tane olması, sınır kaç olsun bunu diyorsanız arkadaşlar. Mesela biz 10.000 yaptığımız zaman arkadaşlar çok farklı şeyler çıkar.
Bu 1 milyon oldu yanlış değilsem. Şu an 10 milyon oldu arkadaşlar. Baktığımız zaman işte 10 milyon olduğu zaman arkadaşlar bu hisseler çıkıyor. Bu hisselere bakabilirsiniz. Bunu 5'e de indirebiliriz hatta. Gelin buradan 5'e indirelim. Şu an 66 tane hisse gelmiş. Bunu buradan 5'e de indirebiliriz. 5 yaptığımız zaman da arkadaşlar 40 tane hisseye kalıyor. 40 tane hisse içerisinden siz kendiniz tercihinizi yapabilirsiniz veya bir hisse söylendiği zaman fiili pay adetini buradan bulabilirsiniz veya oradan bulamadığınız arkadaşlar buraya gelirsiniz. Piyasa değeri 16 milyon, özür dilerim arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 10 milyon 994 bin. Bunun %6.38'ini çıkartarak arkadaşlar piyasada kaç tane lot olduğunu bulabilirsiniz. Yani burada kısacası 10 milyon 994 binin %6'sı arkadaşlar piyasada kaç adet lot olduğunu sizlere söylüyor zaten. Sürekli anlattığım şeyleri tekrar tekrar altını çizmek istemiyorum ama biraz da bu tarafı hisselerin bu tarafı kaydığında biraz daha yan tahtalarda bir şeyler olduğunu söyleyebilirim. Ben buradan tekrar fiili dolaşım pay adetini kapatacak olursam arkadaşlar burada birçok hisseyi günlük neler yaptığını neler ettiğini görebilirsiniz. Yani bir videoda sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda da anlatmak istediğim bunlardı. Yani biraz daha yan tahtalara yavaş yavaş kayıyor. Piyasada hacmi olmayan hisselere kayıyor. Onun için bist 100 ilerlemiyor. Yoksa tavan olan hisseler var. Baktığımız zaman işte burada saymıştık kaç tane hisse tavan olmuştu. Buraya kadar hatta inelim, 9'ları da alalım. 30 tane hisse tavan olmuş arkadaşlar. Neredeyse tavan kapatmış 30 tane hisse. Bugün 30 tane hisse %10'luk bir kazanç sağlamış. Bunu söyleyebilirim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir başka konuda görüşmek üzere. Bu konuda bunları anlatmak istedim. Altını çizmek istedim. Bir başka konuda bir başka hissede tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İstediğiniz bir soru da yardımcı olmak isterim. İstediğiniz bir hisse veya istediğiniz bir finansal yönden bir şey olursa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bana büyük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.